Bence sizin tercih döneminize uygun ve güzel bir kısa bir video çekmek istedim. Hemen başlayalım. Bu kısa video aslında bir yorumlu oldu. Şurada şu an görüyorsunuzdur o yorumu. O yoruma karşılık nasıl bir mimarlık üniversitesi seçmeliyiz tarzında bir e, yani video çekme gerçekten fikri geldi. Çok teşekkür ederim bu arkadaşıma. Yani hemen bu video hakkında hemen başlayalım. Bitsin. üç dakikada zamanınızı almıyorum ve tercihlerinizi ona göre de rahat rahat yapın. yirmi Ağustos'a kadar uzatılmış. Ne rahatız. Mimarlığa başlamadan önce, yani mimarlığı tercih etmeden önce, mimarlığı tercih etmeden önce hangi üniversiteye bakmamız lazım? Bu soru gerçekten çok kafa karıştırıcı bir soru ve yani e, özellikle puanınız çoğu üniversite tutuyorsa nasıl ne olacak diye kafanız çok allak bullak oluyor ve özel mi yoksa devlet mi arasında çok kalıyorsunuz. Özel ve devlette de e, şunu size söyleyeyim, iki sene bırakma olasılıkları oluyor. Yani bilerek bazen gerçekten adam bırakıyorlar. Hatta benim bildiğim kadarıyla seksen kişi arasında bir tane devlet okulu var. E, devlet üniversitesi ve yani seksen kişi arasında altmış beş kişiyi bırakmışlar. Siz iyi bir verim alamadık diye. Ve eğer siz bir dönemden kalırsanız bir yıl uzuyor. Bunun haberini vereyim size. Yani bu gerçekten çok acı verici bir olay ve yani dört yıl değil beş yılda bitirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu gerçekten yani <laughs> sizin anlam veremediğiniz, benim anlam veremediğim mimarlığın acı bir yanı. Ama devlet üniversitesi, özel üniversitesi bunu yapıyor. Yani hangi üniversitenin yapmadığını söyleyemem. Orada sadece okuyanlar bunu söyleyebilir ama her üniversitenin de yaptığını düşünen bir taraftarım. İnşallah yani benim okul yapmaz <laughs> çünkü şu an için bunun farkı, bunun böyle bir şey olmadı. Diğer bir tavsiye de tercih ederken sizin mimarlığa karşı bakış açınız ne? Yani teknik bilgiler mi öğrenmek istiyorsunuz yoksa sanat olarak mı mimarlığa bakmak istiyorsunuz? Mesela e, Mimar Sinan Üniversitesi daha sanatsal ilerleyen bir yer ve hatta yetenek sınavıyla da alan bir üniversite. Yani çizimlerinize, el çizimlerinize bakıyor. Mesela Çankırı Üniversitesi, Bilkent, ODTÜ tarzı şeyler daha e, teorik ders veriyor ve tamam ODTÜ falan da biraz daha sanat veriyor ama yani e, bir yetenek sınavıyla almıyor o üniversiteler ve bu üniversiteler böyle almadığı sürece daha çok teknik bilgiler verdiğini size söyleyebilirim. Yani oradan çıktığınızda bir sanatçı olmuyorsunuz ki mimarlık çoğu kişiye göre bir sanat dalı değil veya sanat yapmıyorsunuz diyor çoğu <laughs> inşaat mühendisliği de. İnşaat mühendisliği bizi sevmese de biz onları sevmek zorundayız. Onlar da bizi sevmek zorunda. Ne yapalım? Neyse ve buna şöyle karar verebilirsiniz. Derslerine bakmanız lazım. Yani e, bu yorum yazan arkadaşına da ilk tavsiyem buydu. E, siz teorik mi almak istiyorsanız, sanat mı almak istiyorsanız ilk önce buna karar verin bence. Sonra e, diğer üniversitedeki tercih edeceğiniz üniversitenin ders programlarına bakın. Hangisinde daha e, Structure, yapı dersleri var veya hangisinde daha çok sanat dersi var, onlara bakın. Hangisinde fen bilimleri, matematik daha fazla, hangisinde daha çok işte görsel olarak yapabileceğiniz stüdyo dersleri daha çok, onlara bakın. Yani veya elektifler, yani seçmeli derslere de bakın. Bu derslere baktıktan sonra zaten hangisinde fen bilimleri daha çoksa veya sanat çoksa hangi, gerçekten hangisinde daha çok teorik ders veya hangisinde daha çok sanat ders verdiğini kendi aklınız olarak çıkartabiliyorsunuz, gerizekalı değilseniz. Sonrasında stüdyolar ne kadar geniş veya e, yeni malzemeler, yapılar var mı, masası olsun, şey olsun. Çünkü çoğu kırılabiliyormuş. Ben hiçbir zaman stüdyo ders görmedim daha ve bizim eski binada da öyleydi. Ee, eskiydi çoğu şey. Eski mi istiyorsanız, yeni mi istiyorsunuz ona karar verin ve stüdyoların güzelliklerine bence bakın. Stüdyolar sizin yaşam alanınız olacak. Eğer hala Zoom'dan <laughs> ders devam etmezse olacak, yoksa sıçtık. Öğretmenlerine bakın. Öğretmenleri nerede okumuş, ne yapmış, ne etmişler ve özellikle İngilizceye bakın. Bence yüzde yüz İngilizce dünyanın en önemli şeyi ve yani bir üniversite tercih etmekteki en büyük bir skala yüzde yüz İngilizce. İngilizceyi kesinlikle onayladıysanız kafada İngilizce ilerleyin. Çünkü mimarlık İngilizce okumadan ilerletilebilecek bir bölüm değil. Türkçe okursanız sadece Türkiye'de kalırsınız ve Türkiye'de yurt dışından alınabilecek işleri de yapamazsınız. Çünkü İngilizce her şey, İngilizce bilmek zorundasınız. Ama diğer okullardan mezun olduğunuz zaman o e, şeyde, mezuniyet şeyinde, diplomada, heh, diplomada yüzde yüz İngilizce yazarsa sizin için daha rahat ve diğer insanların kabul etmesi daha iyi olur. Zaten yüzde yüz İngilizceden sonra I E L T S gibi şeylere girmek zorunda kalıyorsunuz. Diğer şirketlere çalışırken veya başka bir şeyler yaparken I E L T S'e, TOEFL'a girmek zorundasınız. Ve okulun e, daha çok mimarları veya inşaat mühendislerine bence bunları sorun. Yani eğer tanıdığınız varsa. Şunu değil mesela işte Çankaya Üniversitesi mi, T E D Üniversitesi mi? Sizce hangisi daha iyi? Hangisinden daha çok stajyer alıyorsunuz? Hangisinden daha çok bilgili öğrenci alıyorsunuz? Veya e, hangisi daha çok iş yapmış, mezunları daha çok iş yapmış diye baktığınızda, yani maalesef ben T E D mi Çankaya Üniversitesi baktığımda, çünkü onların ikisi de tutuyordu bende, ben Çankaya Üniversitesi'ni tercih ettim. Çünkü hem e, özür dilerim, T E D Üniversitesi'ndeki kitleyi daha çok sevmiyorum. Bana hitap etmiyor. Ve T E D Üniversitesi benim için e, Çankaya Üniversitesi'nden daha kötü bir üniversite. Çünkü Çankaya Üniversitesi mimarlık ve inşaat sektörü olarak, özellikle inşaat sektörü olarak iyi bir üniversite. Yani o yüzden Çankaya'yı tercih ettim. Böyle bir tercih şeyi söylediğim için de iyi. T E D Üniversitesi'nde görmek istiyorum da bir şey sadece bana hitap etmiyordu. Merkeze hitap etmeyebilir her üniversite. Her neyse. Ve T E D bence çok merkezi. <laughs> Neyse, neyse çok Çankaya sanki hiç, ya Çankaya asla merkezi değil. Çok uzak köyde, çünkü oraya köy diyorum. Ama T E D de çok merkeziydi. O yüzden Çankaya'yı tercih ettim. Neyse abi. Neyse ben şu üniversite önermiyorum, tavsiye. En son olarak da tavsiye de şu: insan kitlesi. Yani insan kitlesi Egolu mu? Veya gerçekten havalı mı? Ya da yani bakın, anladınız mı? Siz o kitleye bakın. O kitleyi anlayamıyorsanız bile oradaki insan, okuyan insanlara sorun bu kitleyi. Ben böyle kitlelerden rahatsız oluyorum. İşte bu kitleler var mı? Veya daha çok kulüpler. Kulüpler mimarlık üniversitesi olarak çok iyi bir şey. Çünkü sizin kafa boşaltmanız gerekecek. O kulüplerde kafanızı boşaltıyorsunuz. Ya da herhangi bir kursa giderek boşaltıyorsunuz. Ben e, kulüplere gittikten sonra kafam hiç boşalmıyordu. Daha çok doluyordu. O yüzden kulüpler bir yandan da benim zamanımı çok alıyordu. Onun yerine kendimin özel zaman ayırtabileceğim başka bir kursa giderek bunu sağlamak istedim. Her neyse, e, tavsiye verebileceğim şeyler bunlar ve mimarlığa başlamadan önce e, tek bir tavsiye vereyim. Bence yanında bir şey baledir, danstır, hani e, tiyatrodur, ondan sonra müziktir, yani kickbox'tur, spordur, fitness'tır veya herhangi bir şey, yüzmedir, herhangi bir şeyi yapın. İnsanlara odaklanmak yerine daha çok derslerinizi kendiniz vereceğinize net yüzde yüz eminim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Çok güzel bir video çekmek istedim. Hem kısa olsun hem de güzel. Belki biraz kısa olmadı ama yine de sizin yararlanabileceğiniz, kendi deneyimlerimde çok az olsa bile anlattığım bir video oldu. Burada kimseyi üzmek, kırmak veya bir şey yapmak istemedim. Tavsiye vermek istedim. Hiçbir kuruluşa da laf etmiyorum. Ee, her şekilde buradayız. Neyse, sizleri çok seviyorum. Beni biliyorsunuz. Üf. Vallahi her üniversite birbirine vur. <laughs> Hepsi birbirinden berbat. Neyse aman üf, ben beğeniyorum. <laughs> Ben Çankaya'yı beğeniyorum abi. Tam tam bana hitap ediyor. Kapatacağım ama kapatamıyorum.